Motorhane'den herkese merhaba. Uzun bir süredir video çekmiyordum. Ya motosiklete biraz biraz bindim ama video çekilecek ekstra bir şey olmadı. Ya da olan şeylerin videosunu zaten önceden çekmiştim diyelim. Bugün bir Ekim iki bin on sekiz, hava dokuz buçuk derece. Sjöholt'e geldim ben. Şu an saat öğlen iki. Dağlardaki karları görüyorsunuz. Dalsnibba yolu artık kapandı. Dalsnibba bu Geiranger'den sonra çıkılan bir tepe vardı. Ekstra bir para ödeyip hatta motosikletler, karavanlar, arabalar, kamyonla bile gitseniz aynı parayı ödüyordunuz. Öyle bir yer vardı. Hatırlayanlarınız vardır belki, yüksek bir tepe. Orası artık kardan dolayı kapandı. Eylül boyunca hafif hafif yağ-, yağan karı küreme araçlarıyla küremişlerdi. Yolları temizlemişlerdi Eylül boyunca. Yine turistik ziyarete gidenler faydalanabilsin, oraya ulaşabilsin diye. Ama artık Eylül sonu karların iyice bastırma, bastırmasıyla kapandı. Bu da demek oluyor ki kış yakın. Tabii biz Kasım ayı olmadan otomobillere kış lastiklerimizi takıyoruz. Ama mesela bir Eylül'den ya da bir Ekim'de bir Ekim'den itibaren motosikletleri kış kapanışına, kış ambarına kapatanlar ya da adı nedir bilmiyorum, kış yatışı diyelim. Kışın yatıranlar motosikletlerini ellerinden geldiğince geç yatırmaya çalışıyorlar Norveç'te. Çünkü mevsimler değişiyor maalesef. Yani normalde bir Eylül'de, bir Ekim'de çok daha soğuk olabiliyorken artık daha sıcak. Ortalamaya bakarak tabii daha sıcak ama geçen seneye bakarak daha sıcak değil. Çünkü geçen sene bu hafta sıcaktı. Bayağı on üç on dört derecelerde falandı. Ya bayağı sıcaktı dediğim bugüne göre daha sıcaktı. Ben evden çıkarken sekiz dereceydi hava. Öyle düşünelim. Dolayısıyla hani, e, geçen seneye göre biraz soğuk olabilir bu sene. Ama mevsim normallerine, ortalamaya bakıldığında çok da sıcak değil bugün özelinde. Şimdi ben buraya geldim. Bir kahve içerim muhtemelen. Bak geçen gün geçtiğimiz sular şunlardı. Abi bugün ayın kaçı biliyor musun? Dur şimdi hemen sana söylüyorum. yirmi sekiz. <laughs> yirmi sekiz Eylül. Dışarısı şu an yedi buçuk derece. Çıktık yine geldik Shell'e bir kahve içmeye. Burada bir su birikintisi var. Oralardan geçerek kendimize oyunlar yapmaya çalışıyoruz. Hoppa. Hoppa. Düşersem sorumlusu benim ha. Woohoo! Madem ki adventure bike sürüyoruz, niye durduk yere sulara girmiyoruz yani? Bizdeki de böyle bir delilik.
Her yeri su oldu. <laughs> Bir kahve içerim muhtemelen. Sonra da biraz gezerim. Şimdi kahvemi içtim ve yola devam ediyorum. Trollstigen'e doğru gitmek istedim. Neden bilmiyorum. Belki de senenin son Trollstigen'i. Belki de gidemeyeceğim bile, bilmiyorum. Şu an karşıdaki dağları güneşin yansımasından ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama karşıdaki dağların tepesi karlı. Ve Geiranger'e de bu yoldan gidiliyor. Bir feribotla karşıya geçip gidiyorsunuz. O feribottan sonra Geiranger'e doğru giden yol kapalıymış şu an. Bir tabelada yazıyordu geçtiğimiz yerde. Hani orası kapalıysa Trollstigen yolda kapalı olabilir. Ayrıca soğuk da olabilir. Şu an burası on derece. Ve biz deniz seviyesinden çok da yüksek değiliz. Yaklaşık bir belki on beş yirmi metre vesaire. Şimdi şurada sağ tarafımızda zaten fiyordu göreceksiniz. Dolayısıyla hani belki de gidemeyeceğim bile ama denemiş olacağız. Göreceğiz bakalım nasıl devam edecek yolculuğumuz ama ya şu manzara işte beni benden alıyor. Şurası çok güzelmiş ama ağaçlar manzarayı mı kapatıyor acaba? Evet. Güzel fotoğraf çekilirdi ama. Bu arada ben ellilik yerde yetmişte giderek bir rekora mı imza atıyorum acaba? Nasıl manzara? Güzel değil mi? Biraz da offroad yapalım. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Enduro moduna geçtik. Çok yağmur yağdı son dönemde. Bu yollar çok bozuk olabilir. O yüzden ekstra dikkatli gitmem lazım. Her yerden çok güzel sular akıyor. Çok, o manzara çok güzelmiş. İşte motorla olunca da insan yani dur motoru çevir oraya doğru, işte fotoğraf makinesini çıkar, fotoğraf çek vesaire. Çok zorlanıyor. Ne diyorsun? Güzel yer değil mi? Hop hop. Ya şöyle bir <laughs> çukur görünce de toprakta kaçamıyorum hemen ya. Yani şey oluyorum, illa o çukura kitleniyorum yani. Abi çok güzel ya. İşte sonbaharı da ayrı güzel buranın. Şu kahverengi ve yeşilin uyumu, hatta dağların tepesindeki beyazlıklar müthiş yapıyor ya ortalığı. Ambiyans çok güzel oluyor yani.
Hafiften yağmur atıştırmaya başlayınca dönüş yolunda şu manzaranın da güzelliğine bak. Durup yağmurluklarımı giydim. Islandıktan sonra bir kıymeti yok zaten. Dolayısıyla ıslanmadan önce giymek lazım diye düşünerek giydim. Yola devam ediyoruz bakalım. Yağmur yağsın ya. Yağmur sıkıntı değil. Yani şapır şapır artık böyle bardaktan boşalırcasına yağmur yağarken evden çıkmıyorum motosikletle. Çünkü yani çok büyük keyfi olmuyor. Bir de hava da kararıyor tabii yani. Yani karanlık olmuyor ama kararıyor yani. Gri oluyor. Işık etkisini kaybediyor yani. Dolayısıyla şey oluyor. Çok keyifli olmuyor motosikletle gezmek. Bir de e, büyük hacimli araçları etrafından geçerken vesaire ve onlar seni geçerken, karşıdan gelirken, sen onların arkasından onları takip ederken vesaire çok büyük su e, sıçrıyor her tarafa. Çok fazla su, su sıçrıyor. Hoşlaşmıyorum yağmur altında sürmekten. Yani yağmurluyken çıkmaktan, ama çıktıktan sonra mesela bugün biliyorum yağmur yağacak. Yağmurluğumu da aldım yanıma. Ekstra kıyafet de aldım. Yağarsa yapacak bir şey yok ve keyfimi bozmaz. Ama yağmur yağarken evden çıkmıyorum. Öyle bir belki de manasız gelecek size yani. Böyle gidiyoruz işte. Evet, bu arada vazgeçtim Trollstigen'e gitmekten. Şimdi Molde'ye doğru döndüm ama Molde tarafına geçmeyeceğim tabii feribotla. Vestnes burası. Vestnes'ten Tomre Fjord var. Bir fjord orası da. Oranın etrafını dolaşıp tekrar geriye dönmeyi amaçladım. Çok güzel manzaralar tabii. Bir sürü yerde durup fotoğraf çektim. Muhtemelen buraya eklerim belki de. Instagram'da zaten sürekli paylaşıyorum fotoğraf. Onları da oradan görebilirsiniz. Yani dağlara çıkmaktansa böyle fiyortların etrafında dolaşmak güzel olacak diye düşündüm. Daha mantıklı olacak diye düşündüm. Şimdi burayı seviyorum ya. Şu bu ova falan, şurada bir kilise. İşte aşağıda sular, uzakta dağlar, karlı vesaire. Burası güzel bir yer. Sol taraf göl galiba. Sağ taraf fjord. Sağ taraf deniz. Şu karşı taraf zaten Molde. Burası göl.
Çok güzel bir yol. Güzel mi? Ne diyorsun? Nasıl kayar biliyor musun şimdi? Yeni yağmur. Burada bir tane daha off-road yolu var. Şimdi oraya geldim. Bakalım bu yol nasıl? Çok fazla yağmur yağdı son on beş hatta yirmi gündür. Yani yirmi gündür hiç durmadan yağmur yağıyor desem yeridir yani. Çok bunalttı artık yani. Çok çok darlandı herkes. Ve yollar da bozulmuş olabilir dolayısıyla. Konumuz insanlar değil de.
Bu yollar bozulmuş olabilir. Bir de tabii sonbaharın gelmesiyle yapraklar düştü yollara. Ve hani bu tarz yollarda işte yaprakların şeyi de ıslandıktan sonra yapısı da bir şey hal alıyor. Kaygan bir hal alıyor. Dolayısıyla iyice zor olabilir. Arkayı nasıl atıyor? Nasıl atıyor, atıyor. Güp güp atıyor kalbim. Vur yapıyor. <laughs> Müthiş. Güzel ama yolda herhangi bir sıkıntı yok şu ana kadar. Bu kadar olması normal. Göle bak. Bu arada kameranın önü kirli mi pis mi bilmiyorum ya. Şuradan lastik basınçlarımızı da açalım da. Çok güzel. Oo, yumuşak. Mıcır. Mıcır ingen. Azıcık ayağa kalkalım o zaman. Hoppa. Hafif arka fren. Hop hop. Yumuşak mıcır. Hafif fren. Çime girme. Devam. Hoba hoba. Arriba. Bir kırbacım eksik ya. Çamur. Dönüp dolaşıp geldiğimiz yer yine Sjöholt'teki Shell oldu. Şimdi aşağıya ineceğiz buradan ki Shell'e ulaşabilelim. Çok güzel virajları var buranın ama işte şehir içi burada hep evler vesaire var. Hız sınırı elli. Zaten elliden fazla gidemezsin de. Yani en azından ben gidemem. Ayaklık. Ay ay ay. Egzozum müthiş ses çıkarıyor ya. <laughs> Orijinal olmasına rağmen. Aa, güneş karşıya mı geldi? Hiçbir şey görmeyeceğiniz şimdi siz. Ben de.
Bayılıyorum bu virajlara ya. Bugün böyle bomboş bir video çektim. Belki bunu paylaşmayacağım bile, bilmiyorum. Belki de paylaşırım. Ne düşündüğünüzü anlam- anlamak için belki de paylaşırım. Hani böyle boş videolara ilgi var mı? Sadece manzara yetiyor mu? Şu ana kadar yüz seksen yedi kilometre yapmışım. Bir yirmi de eve dönene kadar olsa buradan işte iki yüz kilometreyi devirdim. Güzel, fena değil. Keyifli keyifli. Biraz da tek başıma gezmek istedim bugün. Hani tek başına gezmenin de keyfi bir başka. Daha önceki videolarda da bahsettiğim üzere. Yani kaç kere durdum bugün fotoğraf çekmek için. Kaç kere motosiklet ters yöneydi. Gidiş yönü yani bu, bu yöndeydi ama fotoğrafı bu yönden çekmem lazım. Motosikleti çevirip fotoğraf çekip bir daha çevirip yoluma devam ettim falan filan. Ya bu tarz şeyler yanınızda biri olduğu zaman bir duruyorsun tamam, ikinciyi duruyorsun eyvallah, ama üç dört artık ya, yani yol gidemiyoruz da diyebilir insanlar. Ya onları bekletmek de, onlar bir şey demese, onlar bu durumdan gayet memnun olsalar bile e, sürekli durdurmuş oluyorsun insanları. Belki çok fazla durmak istemiyorlar, bilemiyorsun yani her zaman. Geldik. Neyse, bu video hala çekiyor mu? Vallahi çekiyormuş. Hayret, batarya bitmedi ya. Soğuk ama. Karşı dağlarda kar mı var, yağmur mu var? Yağış var. Bu manzaradan kapatalım. Kendinize dikkat edin. Birbirinizi lütfen sevin, sayın. Motorhaneden bugünlük bu kadar. Eyvallah.